Tizaklos Gaming'den herkese merhabalar. Ben Mustafa. Ee, Solar Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yanımda şey var. Notch isimli arkadaş, yani Muhammed. Adamın skin olmadığı için oyunun kurucu skinisiyle girdi.
Merhaba arkadaşlar.
Skiniyle girdi. Heh. Bu, bu arkadaş da bilmiyor tabi Solar Survival'ı. Bak burada hayat kuracağız, tamam mı? Ama sana çok farklı gelecek. Şunu acıktığında yiyeceksin. Ve yerleri kazımaya başla. Hatta odunları almaya başla. Bak odun var, görüyor musun? Odunları görüyor musun? Görüyor musun?
Görüyorum.
Ha. Onları kazacaksın ama yaprakları düşüreceksin, ağaç fidanı düşüreceksin, tamam mı? Bizim ağaç büyütmemiz lazım odun için, anladın mı?
Tamam.
Yalnız arkadaşlar video kasabilir, nedenini işini size göstereceğim. Shader standart otuz iki eksiymiş sınırlama açtım. Sebebini de biliyorsunuz. Şu güneşi falan görmek için. Solar Survival olduğu için bir sürü galaksi var burada. Bir de map Türkçe. Ben Türkçeleştirdim. Gerçi bir Türkçe map'i yapıp hatalı düzeltip kendi map'imi oluştururum. Yani bazı tanıdık tabelalar gelirse yerden aldığımı anlarsınız da. Ben on, çok hatası vardı Türkçe map'in, ben de hatalarını giderdim. İşte bak burada da tabela yazıyor zaten. Map'in linkini atacağım. Fidan düşürebildin mi? Sen hiç niye konuşmuyorsun?
Bende şu an bir tane fidan var.
Aha düştü bir tane. Şu an diğer ağaca geçelim.
Bende de var.
Ha, bir tanesini düşürmüş. Ya bas konuş aç ya, sürekli nefesin alışını duyuyorum. Diye.
Pardon o zaman. <laughs> Burnum tıkalı, ben ne yapayım?
Ya bir haftadır burnum tıkalı diyorsun zaten.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Ha. Şimdi yeri kazı. Yok, yeri kazımayacağız. Bana odunları at. Ya da sende kalsın. Ben şey yapacağım. Pickaxe yapıp dünyayı kazacağız.
Odunları mı atayım?
Ben çalışma masasını koydum. Ama set yapma odunlardan, tamam mı? Odunumuz sınırlı. Bir pickaxe yap yeterli.
Ben hepsini yaptım.
Ya bütün odunları harcama diyorum, lanet olsun.
Boşa burada odun, odun diyorum. Ağaç yok mu?
Yok, on yeni mi fark ediyorsun? İki tane ağaç var. Büyütmemiz için koydular.
Ben ne bileyim. O zaman dur.
Ha, ek şu ağaçları ya, çıldırtma beni.
Ben ne nerede ekeceğim?
Bir yerlere ek işte. Lan şimdi büyüyene kadar odun bekleyeceğiz senin yüzünden.
Tamam ektim.
Lan of, neyse altı kazmaya başla, beni delirtme. Of, adam tüm ağaçları götürür var ya. Lan şu efektlere bak ya.
Senin sesin kısılıp geliyor işte.
Dur bir dakika. Ben efektleri de kapatmışım. Heh, şimdi efektleri görüyorum. Oh. Şimdi ben Ay'a doğru gidiyorum. Orada demir var. Aa, fidan düştü. Onu nereye koysam ki?
Ha, parlıyor buralar.
Nereler parlıyor?
Yani bana göre parlıyor gibi. Baksana şu kare şeklindekiler.
Bak şu sarı, sapsarı olan şey e, güneş. Neyse neyse ben Ay'a doğru gidiyorum.
Nerede ay?
Ha şu şey ya, taş. Onu ay olduğunu yeni mi öğreniyorsun?
Ben ne bileyim be. Kare şeklinde ay mı olur?
Ya sen yiyorsa sen yap Solar Survival, gezegen Survival'ı. Sen ayı nasıl yapacağını merak ediyorum.
Senden daha hızlıyım.
Dur altını kapat da burada silver fish'ler var.
Ayın üstündeyim.
Ayın üstündeyim. Silverfish çıkma ihtimali var. Etrafımı kapatayım da düşünmesinler.
Burada yeşil yün, beyaz yün, turuncu yün, eflatun yün, açık mavi yün, sarı yün, açık yeşil yün.
Ne mavi yün, ne yünü lan, ne oluyor?
Burada bir şeyler yazıyor.
Ayda yünün ne işi var?
Gel bak istersen.
Beni... Ne oluyor lan? Ne yünü?
Gel bak istersen. Gel bak. Kırmızı yün, siyah yün, lacivert tas, lapis.
<laughs> Ne oluyor? Lan ne diyorsun?
Yani yani çevirici yap, çeviri yapmışsın da bunların yün olduğunu unutmuşsun herhalde.
Lan ha şey mi diyorsun görevleri?
Ha bak burada şey var, görevler var.
Ha görevleri mi diyorsun?
Güneşin üzerindeyken gün doğumunu izle.
Ben aydan şey buldum sandım yün. Niye söylemiyorsun?
Yok ben buradaki yazılar var ya, tabela yazıları gibi.
Onlar görev...
Orada onları söylüyorum.
Ya var ya, ben ayda yünü buldum sandım, adam görevlere bakıyormuş ya.
Pembe yün var yazıyor yani daha doğrusu.
Bak bunlar şey altına koyuyorsun. Oyunlardan bulduğun zaman. Benim Minecraft'ta çok gerçekçi olduğu için video biraz kasabilir. Shader yüklediğim için. Shader modu var.
Hadi gel görevleri yapalım. Görevleri yapalım.
Hmm. Önce bir hayatta kalmamızı sağlayacağım. Oo, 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 oo. Silverfish.
Ne oldu?
Silverfish'lerin saldırısına uğruyorum. Geber lan.
Sana çık çık çık.
Taşların üstünden çıkıyor. Burada bir yerde demir olacak. Demiri de buldum.
Bir şifa iksiri yapın diyor. Boşta elmas kus, kuş.
Lan. Lanet olsun. Niye demirin bana gelmediğini anladım. Odun pickaxe'le kırdım.
Niye? <laughs> Evine pencere yap diyor. Evine tuğla baca yap diyor. Ne biçim görev bunlar?
Ya map'i yapan öyle demiş. Ben de Türkçe'ye çevirdim işte, yalan mı?
Neyse, yapacak mıyız bu görevleri? Bir de karnım acıkıyor.
Dur bir dakika. Ben niye çiftlik yapmıyorum? Ha bu arada bir chest yap. Yapıyor musun? Öldün mü alo?
Ben bilmiyorum. Bilmiyorum ben bilmiyorum.
O zaman odunlarını ver yapayım.
Odun yok ki bende.
Al işte. Öküz ya. Sonra niye bu dünya gelişmiyor?
Aa, bir dakika bir dakika. Bende şey var. Meşe ağacı tahtası var. İş, iş, işine yarar mı?
Yarar. Bir tane ise bu bok yaramaz.
Al. Al şurada.
Ha, bundan kastediyordum ya.
Ha, ben de odun deyince o ağaçtaki şeyleri istiyorsun sandım.
Ya ikisi de odun ya, ne anlamaz adamsın.
Biri tahta biri odun. Neyin kafasında yaşıyorsun?
<laughs> Ya ama öyle yazdığına göre ikisi de odun. Ya sen şimdi ağaçtan kestiğin odun değil, bir uzaylı odunu mu ne? Bunu mu kastediyorum ben?
Tamam neyse. Demek bu küçük şeyler yıldız oluyor.
Evet. Bak. Senin açın azaldığı zaman chest'teki tüm itemlerini koyacaksın, aşağı atlayacaksın. Buraya geldiğinde itemlerini alacaksın, tamam mı?
Tamam. Hmm, güzel taktik.
Heh. Ben de bir çapa yapayım. Buraya kampüs çiftliği yapacağım.
Sence dünya gezegeni var mı burada?
Zaten dünya gezegeni üstündeyiz ya. Adamın dünyadan haberi yok.
Dünya gezegeni genellikle mavi renkli olur da uzayda.
Su burada işte. Su burada. Bu da yemyeşil yerler. Allah'ım ya. Bir dakika.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bak sakın bunları ezme. Üstünden geçme, bozuluyorlar. Lan üstünden geçme lan olsun.
Ne bileyim. <laughs> Ne bileyim ben. Sanki çok Minecraft oynamışım ya, söylüyorsun bana.
<laughs>
Neyse ben görevlere bakıyorum.
Ha, ben açlıktan öleceğim, her şeyimi atıyorum. Ha, sakın dokunma, kafa atarım sana.
Bütün bunlar bak, dinle beni. Bütün bunlardan sonra dünyayı yeniden yapın veya patlatın diyor.
Ben dünyayı patlatmayı seçiyorum. Ha bir de Türkçe görevleri göstermedim. Ha. Yalnız shader moduyla bu glowstone'lar çok iyi olmuş ya. Hmm. Ya of, hepsini okuyamayacağım. Sen niye intihar ettin?
Açtığım yerine gelsin diye.
Ye, vitamin yoktu zaten değil mi?
Yoktu. Zaten sadece odun
O zaman item yapsana kendine.
odun parçası vardı.
Sen kaldı. Dur bir dakika, ben atlayayım da.
Bana şey versene, balta mı? Balta, kılıç falan bir şeyler
Dur.
ver.
Kendi chestimdekileri alayım da. Bak. Bak. Sana odun pickaxe vereyim. Attım. Bir de sana odun vereyim, bak hepsini adam gibi harca. Hepsinin odun set yapma, tamam mı?
O sen bayağı bir harcamışsın. Harcamışsın.
Lazım da chest için. Dur, odun pickaxe sakın alma, geri zekalı.
Tamam şey,
Çekil çekil. Heh. Bir tane demir oldu. Yalnız ayı sömüreceğimizi biliyorsun değil mi? Ha bu arada dünyanın altında maden var.
boş ver.
Onu da söyleyeyim sana. Ha, tek ay yok.
Ne yapacağız o zaman?
Dünya, dünyayı kazacağız. Sakın altını kazıma.
Zaten dünyayı
Sakın sakın altını kazıma. Aşağı doğru gidiyor. Yeni fark ettim. Neredeyse altımı kazıyacaktım. Şuraları kapatayım.
ben de bir yol yapacağım.
Lan. Anneannenin sesi duyuldu var ya.
Ne oldu?
Senin sesten o bo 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 diye bir ses çıkardı. Anneannen mi çıkardı ne? Ne yazıyorsun ya? Of.
Telefondan konuşuyor. Ha gittiğinde konuş o zaman. Bak altını kazma. Lan onları kazma lan, neyse olsun, onlar burada tutuyor bizi.
Ben şu karşı için yol açıyordum.
Ya dünyada toprak yok sanki. Ben şu karşıya yol yapayım. Ha, artık ay diye bir şey kalmadı baksana. Ayı yok eden iki kişi. Dünyayı kazıyalım mı?
Bir dakika.
Lan gene mi o sesin çıktı? Of. Alo orada mısın? Öldü adam ya. Alo. Alo öldün mü?
Buradayım, buradayım.
Ya gene onun sesi çıktı. Bu ne ya? Sen niye herkesin yanına geliyor konuşurken? Alo. Bak gene öldü. Lanet olsun, elması kırdım.
Duy bak, duymak duymak istemiyorsan, duymak istemiyorsan o yüzden konuşmuyorum.
Elması kırdım. Elması kırdım. Lanet olsun. Bir şey göremediğim için. Of. Lanet olsun. Bu nedir ya? Of of. Elması kırdım. Ya karanlıktan da görülmüyor ki. Sen ne yapıyorsun şu an?
Tamamdır. Şu an tekim.
Heh, ne diyorsun? Sen benim kazıdığım yere insene, maden madene indim.
Bir dakika, ben şu an yol yapıyorum.
Sen kendine pickaxe yapıp insene. Taş pickaxe. Oh lan. Heh.
Ha beyler hiç kusura bakma. Ben hile, hile yapıyorum.
Neredesin? Nereye açtın?
Sebebi şey. Ee, neydi sebebi ya? Elması kırırım, demiri kırırım. Durun bir dakika. Elmas. Hepsini yerine koyacağım.
Bir dakika, bunda derini...
Demir.
Sen bunun derini kazsan bu da buradan da düşmez mi?
Ha, şunu koyalım. Demiri de kazmış gibi elimde tutacağım. Kusura bakmayın da daha fazla demir gelmiyor. O yüzden kusura bakmayın. Yoksa normalde hile yapmam. Neyse sen kaç.
Burada mavi bir şey var.
Mavi bir şey dedin, o elmas.
Yani
Yani ne? Elmas tabi.
e, yani kırarsam, yani kazarsam ne olur?
Lan el şerefsiz. Oha.
Lan yuvalarını bulduk.
Gebert.
Yuvalarını bulmuşuz.
Aa, demir var.
Ne biçim bu yaratık ya?
Ta bunlar Minecraft'ın yaratığı. Bak bunlar şey ya. Hani taşları vuruyorsun ya. Kazıyorsun.
Evet.
Bazen oradan çıkıyorlar. Anladın mı? Bazı yerlerde.
Ama seslerini duyuyorum şu an.
Bak işte. Şimdi çıktılar. Hoş.
Amcıklar ya.
Bir de Steam hep açık olup duruyor, kafayı yiyeceğim, bu ne ya? Bu arada altına dikkat et. Dünya o kadar büyük değil. Ay gibi gene. Bir yer buldum. Hoş. Pis şey.
<laughs>
Bak bir de burada lav var, onu sakın kapama. Taş jeneratörü için lazım. Sen Minecraft bilmediğin için taş jeneratörünü de bilmiyorsundur.
Biliyorum, kare bir şey.
Taş jeneratörü kara bir şey. Tamam. Senin bilmediğin anlaşıldı.
Ya şu sesleri duyuyorum, nefret ediyorum. Ne, ne biçim ses?
Hangi sesten?
O yaratık var ya, onun sesi.
Şöyle mi?
He he. Nerede ki bu öküz?
Kesin bir yerde. Taşların içinde falandır. Taşın içinde geziyorlar.
Ya ne biçim bir şey ya? Taşların içinden geziyor.
Böyle. Şuraya ışık koyayım.
Canlarımız baya baya düştü ama.
Benim üç kalbim gitti sadece.
Benim de öyle. Galiba üstümüzde, üstümüzde sesi geliyor.
Hmm, çapayla vururum artık ona.
Merak ettim, acaba dünyanın derinliğini kazsak ne olur?
Ölürsün. Bak sakın kazma. Deneyeceksen bari yukarı itemlerini koy ya.
Denemeyeceğim ki. Sadece şey kazıyordum böyle.
Ha, bu arada altını kazma sakın. Önce bir altını kazmadan önce önünü kaz da sonra aşağı düşme. Tedbirli ol biraz, anladın mı?
Okey. Tamam, zaten artık toprağa geldik.
Toprak görürsen zaten ondan sonrası dünyanın aşağısı. Yani uzay. Çok gerizekalıca söyledim ya. Yani şuradan çıkayım da. Çapayla kıracağız artık taş ya. Düştüğüm duruma bak.
Acıların çocuğu gibi.
Lan çapayla taş kırıyorum ya, şu durumumu görsen.
Çapa ne ya?
<laughs> Hani çiftliklere ekiyorsun ya, o işte. Hani gerçekte çiftliklere bir şeyler ekersin ya. Toprağa.
Evet bilirim, anladım.
Heh.
Anladım, anladım.
Bu arada ağaçlardan biri büyümüş, kazıyorum.
Ha, nasıl büyümüş?
Ha, büyümüş işte ya. Bir tanesi. Hatta bir tane daha büyüdü.
Yani ne çabuk büyümüş.
Git ağaçları al. Ben yukarıya doğru merdiven yaptım.
Geliyorum. Geliyorum. Lan nasıl merdiven yapmışsın?
Ya anca bu kadar yaptım. Bunların şeylerine vurmayı unutma. Şu yapraklarına fidan çıkması için.
Lan Mustafa, ben girişini unuttum. Girişi nerede bunun?
En üstlerde.
Lan yok, sen kapatmışsın.
Kendime T P edeyim sana o zaman. Heh, ettim. Diğer ağacı sen al.
Mal herif gelmiş mağarayı kapatıyor.
Kapatmıyorum. İstersen tekrar bak. Gel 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 gel. Seni gerizekalı.
İyi de iyi de ben girişi nasıl bulamadım?
Bak gel gel gel. Gel lan gel. Bu ne? Bu ne? Sen burayı kapatmışsın. Öküz. Allah Allah. Bir de bana suç at. Şurada şey var. Çekil çekil, bu ne ya? Bak. Böyle olacak işte. Onu mu anlayamadım?
Ben bir türlü çıkamadım yukarı. Sen baya bir şey yapmışsın ya.
Ben çıktım ama sen bozdun merdiveni tabi. Ya gene mi o şeyin, şeyin sesi çıkıyor, bu ne ya?
Pardon.
Ben de senin cız sesini duyuyorum.
Cız diye ses çıkmıyor. O şşş diye ses çıkıyor. Bir dakika, ben niye müziği açmıyorum?
Huş, huş ağacı fidanı buldum.
Kuş ağacı fidanı. Onları ek geri yerine. Eksene. Alo, ekti mi?
Nedense hep bir tane çıkıyor fidan. Bir tane fidan çıkıyor.
Bazen iki tane çıkıyor. Şans bu.
Hmm, şansmış.
Şans. İlla bir tane çıkması gerekmiyor.
Ha, bir tane daha var elimde. Attım. Şimdi ne yapacağız beyefendi?
Ya bir dakika. Başka gezegenlere yol alalım. Dur, almayalım. Biz taş jeneratörü yapmamız lazım. Bekle. Tamam. Bir dakika. Demirleri ısıtıyorum, dokunma sakın. Bana üç fidan düştü. Hatta altı tane. Buna ne diyeceğim?
Ben bir dakika, ben kırık taşlarla yol yapacağım.
Tamam. Nereye doğru yapacağım?
Gezegenlere doğru.
Gezegenleri görüyor musun? Ama muhtemelen yanlış yere açacaksın da neyse. Hani nereye yapsam bu fidanı? Ee, şöyle yapsam. Bak böyle olur. Sen ne yapıyorsun? Nereye doğru? Ha bak şun, görüyor musun kırmızılıyı? Aşağıda üstünde de su var.
Evet gördüm, oraya gidiyorum zaten.
Orası Mars, onu diyeyim.
Zaten bir ara bilim adamları şu Mars'ta hayat var mı yok mu diye bakıyorlardı.
Bak üstünde de su var. Bir, bir bilim adamları şey diyordu. Bir zamanlar Mars'ta su vardı fakat dondum dondum öyle bir şey dediler. Bak onun detayını da düşünmüşler. Üstünde donmuş su var. Bak üstünde donmuş su var.
<laughs> Hmm.
Onun detayına kadar düşünmüşler Mars'ın, o derece. Ben burayı bir ışıklandırayım da. Heh. Yalnız düşme sakın.
Tuşuna basıyorum.
Ha ben atlayıp da şey yapacağım. Açığıma sıfırlayacağım. Oh. Oh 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 öldüm. Abi niye oh oh diyorum ben, birine şey yaparmış gibi.
Lan bu ne zombi? Lan düştüm.
Akşam oldu.
Seni kurtaramadım.
God damn it, eşyalarımı kaybettim.
Ne vardı?
E, çubuklar vardı, şeyler <laughs> vardı.
Dur sana.
Lanet olsun o normal zombi.
Dur bir dakika.
Taşları versen ben yine yol yapayım ya. Ya bunlar nereden çıktı ya, Allah kahretsin onları.
Akşam olduğu için bak sana hile açtım. Eşyalarını geri al. Sonra da Game Mode sıfır yapacağım seni, yani hileyi kapatacağım. Aldın mı eşyalarını bak falan.
İyi de ben eşyalarımı nereden alacağım? Eşyalarımı nereden alacağım?
E'ye bas, eşyalarını al.
Neydi? Taşlar vardı bende.
Kaç varsa ondan al.
Bayağı bir sınır, sınırlı mı sınırsız mı?
Bak sende ne kadar varsa o kadar al. Hile yapma. Lan çok fazla alma.
İyi, daha ne kadar alabilirim ki ben?
Ya senin ne kadar vardı o kadar al.
Ha tamam tamam anladım anladım.
Şunları atayım da. Şu lazım.
Neyse bu kadar yeterli.
Bu lazım. Bu lazım. Heh.
Bir dur, hazır bir de hile aç açılmışken bir kılıç alayım da şu zombiyi öldüreyim.
Ya kılıcı kendin yapsaydın keşke.
Dur öldüreyim ki en azından önümü açayım ben. Tamam sen kapatabilirsin.
Heh. Bak Creeper'a dikkat, yolu patlatacağım.
Ha bir taşı bile patlatamadı öküz.
Ya çünkü yol olduğu için dünyada değiliz. Heh. Orayı kapat da. Bak gitmeden önce itemlerini koy chest'e bence. Öyle yapsan daha mantıklıydı.
Yok.
Lan. Niye? Lan.
Ne oldu?
Niye demir kılıç alıyorsun? Daha demir bile bulmadık.
Ne oldu ki anlamadım ben senin ne demek istediğini.
Bir dakika. Oradaki ne? Bu ne? Sana kırık taş al demiştim.
Ben ne bileyim ya, böyle bir taş aldım.
Ya bir de demir kılıç almışsın. At onu aç dünyanın aşağısından taş kılıç al. Biz demir bulmadık.
Git. Bir dakika.
At lan dünyadan aşağı.
Bir dakika.
At lan.
Ya yazık ya, daha yeni alışmıştım bu demir kılıca.
Ya git taş kılıç yap chest'ten, bu ne ya?
İki demir var chest'te ama onu saklıyoruz. Attın mı demir kılıcı?
Tamam da ne olacak, bir şey olmaz ki demir kılıçtan da.
Ya oğlum hile istemiyorum. Hile istemiyorum. At şunu.
Hile istemiyor tabi, başka oyunlarda hile yapıyor.
Ben Minecraft'ta hile kabul etmiyorum. At şunu. Ha bu kadar. Git yeni taş kılıç yap. Chest'ten item alıp. Sakın demir kılıç yapma, o iki demiri saklıyoruz. Çubuğu niye atıyorsun? Oraya ona kadar demedim. Ne yapıyorsun lan? Açın mı azaldı? Öldün mü?
Hı hı.
Açın mı azaldı?
Yok, öylesine canım yüz fullensin diye.
Ha. İtemlerini koysaydın. Dur bir dakika. Lav neredeydi göstersene.
Ne dedin? Ne dedin?
Lav nerede?
Ne dedin?
Lav nerede gösterir misin?
Burada.
Lav'ı kapatmadım, umarım onu kullanacağız.
Burada. Burada lav.
Ha. Alayım lavı.
Bayağı bir lav düştü şimdi. Şimdi ne yapacaksın
Dur bir dakika.
lavı? Ya o ses senden geliyor ya.